Herkese merhaba, Kolay Yemek Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz 2 dakikada muzlu ve portakallı kahvaltı için smoothie. Malzemelerimiz: 1 su bardağı taze sıkılmış portakal suyu, 1 su bardağı süt, 1 adet büyük boy muz, eğer yoksa 3 adet küçük boy yerli muz, 6 kaşığı tarçın, yarım çay kaşığı vanilya, 6 küp buz. Şimdi yapılışına geçiyoruz. Blenderımıza öncelikle sıvıları ilave ediyoruz ki bıçakları rahat çalışsın diye. Öncelikle 1 su bardağı portakal suyunu blenderımın içerisine boşaltıyorum. Daha sonra süt, muzları ilave ediyorum. Birazcık yarım çay kaşığı tarçını ve yarım çay kaşığı vanilyayı ilave ediyorum. Ve 6 adet buzumu ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. 2 dakika karıştırıyorum. Smoothie'miz hazır. Bardağıma koyuyorum. Karıştırma çubuğu ve pipetimi ekliyorum. Muhteşem bir tat ve besleyici, muzlu, portakallı, krema tadında bir smoothie ve sütlü. Hepinize afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere.